Sus konuşma. Sağa bakmak yok. Sola bakmak yok. Anlaşıldı mı? Dön önüne. Bakın. Mum gibi oldular. İşte bu kadar.
Ver o kağıdı bana.
Buyurun. Bir şey mi var?
Yok, hayır.
Ya peki. Sen niye yazmıyorsun?
Düşünüyorum efendim.
Tabii ya. Çalışmazsanız öyle hindi gibi düşünürsünüz. Tulum. İmkansız Semra Hanım, imkansız. Ben böyle başlarında dolaştıkça kopya çekmeleri imkansız. Ne çabuk yazdın? Demin kağıdın bomboştu.
Birden aklıma geldi hocam.
Ya öyle mi? Aferin öyleyse. Oo, hoş geldiniz efendim. Buyurun Mahmut Bey.
Kolay gelsin.
Yazılı yoklama yapıyorduk da. Ses yok! Arkana bakma! Anlaşıldı mı? Dön önüne! Dön diyorum! Yutmam! Yutmam! Bana kül yutturamazsınız!
Ferit? Necmi nerede?
Ee, şey... Hastaydı galiba. Sizden izin almadı mı?
Yo, almadı. Burası biraz soğuk değil mi çocuklar, üşümüyor musunuz?
Hayır hocam.
Şu sobayı yakalım mı dersiniz?
Çok sıcak hocam, yakmayalım. Öf!
Yakalım yakalım. Çık dışarı.
Ne yapıyor bu çocuk sobanın içinde Mahmut Bey?
Galiba kopya çekiyor.
otuz yıllık öğretmenlik hayatında ilk kopya çeken öğrenci sensin. Tebrik ederim. Bravo!